Sizler gülersiniz. Ama o ağlar, yine gülersiniz. Hani Büyük Üstad diyor ya Nazım Hikmet. Hoca Nasreddin gibi ağlayan, Bayburtlu Zihni gibi gülendir. Ama aslında o güler, gülerken ağlar. Ama siz gülersiniz. O ağlar, aslında ağlarken güler ama siz yine gülersiniz. Evet, sevgili İlyas Salman bugünkü konuğumuz. Kapımızı çaldı, dedi bu aşkı muhabbete bugün ben de katılacağım. Çat kapı yaptı bize.
Şimdi
Anadolu erenlerinin kapısı açıktır dedi. <laughs> Buyur.
sevgili Çağdaş, ben açık söylüyorum. Azerilerin bir lafı var, ben ona kurbanım. Muhabbet olsa olar, ah nece olmaz olmaz. Muhabbetin, insan sevgisinin olduğu yerde ben varım. Çünkü açıkça şunu söylemek istiyorum. Buraya bir sürü insan, birçok insan davet etti. İlk defa karşılaşma fırsatını bulduk bu kanalda. Ben Anadolu'nun dağlarından bir kucak selam getirdim baba. Bu selamı taşıyabileceklere veriyorum. Bir insan layık olan insanı sevmeli, selamı da layık olan insana götürmeli baba. Anadolu'nun selamına layıksanız başımın üstünde yeriniz var baba.
Eyvallah.
Ben o zaman Nazım'dan bana ilham olmuş, benim dünyaya bakışımı değiştirmiş ya da yönlendirmiş bir dizesini okuyayım baba.
Buyur.
Evlat, evirip çevirmeyi, göze girmeyi, evlat evirip çevirmeyi, göze girmeyi falan plan bırakıp okuman lazım evlat. Kültür dediğin şeyin Karabet Usta'nın odununa benzemez suratı. O ne şapırtılarla çiğnenen bir sakız, ne de vatan yahut Silistre'de Abdullah Çavuş'un tiradıdır. O şaha kalkmış bir kavga atı, kalın kabzalı bir savaş kılıcıdır. O ata atlayacak yürek, o kabzaya bilek gerek. Ben yıllardır dünyaya şiirlerin ve türkülerin penceresinden baktım baba. Ama ne zaman büyüdüğümü öğrendin dersen, derim ki insana insan gibi bakmayı ilk öğrendiğim gün, anamın beni dünya denen bu zibilliğe düşürdüğün günü öğrendim baba. Bir baktım ki anam bana adam gibi bakıyor. Bir bak anama baktım, bir sana baktım. Sen anama benzemiyorsan senden bıktım kurban olayım.
Topraktan öğrenip
Kitapsız,
kitapsız bilendir. Hoca Nasreddin gibi ağlayan,
Bayburtlu zihni gibi gülendir.
Ferhat'tır, Kerem'dir ve Keloğlan'dır. Yol görünür onun garipserine. Analar babalar umudu keser. Kahpe felek ona eder oyunu. Çarşambayı sel alır. Bir yar sever el alır. Kanadı kırılır çöllerde kalır. Ölmeden mezara koyarlar onu. O Yunus-u biçaredir.
Baştan ayağa
yaredir. Avu içer su yerine. Fakat bir kere bir dert anlayan düşmesin önlerine. Fakat bir kere bir dert anlayan düşmesin önlerine. Ve bir kere vakt erişip gayrık yeter demesinler. Ve bir kere dediler mi? İsrafil surunu vurur, yerinden durur.
mahlukat
Toprağın nabzı başlar onun nabızlarında Ne kendi nefsini korur, ne düşmanı kayırır.
akmaya.
Dağları yırtıp ayırır, Kayaları kesip yol eyler abu hayat akıtmaya.
Un eder.
Evet.
Bir türkü armağan edelim.
Diyelim dost yarelenmiş.
Evet.
İlyas Hoca işte.
Duydum dost yaralanmış, yine gönlüm hoş değil. Duydum dost yarelenmiş, yine gönlüm hoş değil. Her yanı parelenmiş, her yanı parelenmiş, yine gönlüm hoş değil. Her yanı parelenmiş, her yanı parelenmiş, yine gönlüm hoş değil.
Dost hasreti zor imiş, erdem ahuzar imiş. Dost hasreti zor imiş, erdem ahuzar imiş. Derd adamı yer imiş, derd adamı yer imiş, yine gönlüm hoş değil.
Derd adamı yer imiş, derd adamı yer imiş, yine gönlüm hoş değil.
Akar suyum yansam da, kül olup savrulsam da. Akar suyum yansam da, kül olup savrulsam da.
Bazı bazı gülsem de, bazı bazı gülsem de, gönlüm hoş değil.
ah yine
Bazı bazı gülsem de, bazı bazı gülsem de, yine gönlüm.